أنا زيادة يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا. أنا زيادة يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hesap çekilişinin kazananını açıklayacağız arkadaşlar. Hepimiz birlikte. Hemen şöyle arkadaşlar, Free Fire hesap çekilişi. Toplamda 54 kişi var arkadaşlar katılan. Bir kişi 4-5 kere yorum yapmış arkadaşlar katıldım diye. Onların ismini bir kere yazdım. Hemen şöyle arkadaşlar isminizi göstereyim. Bu reklamlarda şey yapmıyor arkadaşlar. Neyse göstereyim isminizi. Yavaş yavaş geçeyim arkadaşlar. Neredeyse herkesin ismi var. Eğer arkadaşlar isminiz yoksa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. 1200 abone olduk arkadaşlar bu arada. Herkese teşekkür ediyorum. Yanımızda olduğunuz için. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Kral Bey, Nurhan Rıza, Serkan TV, Free Fire Pro, Bayan Kraliçe, Zengin Fakir Kardeşler. Arkadaşlar şu an şimdi hemen kazananı açıklayalım. Fazla uzatmayayım arkadaşlar lafı da. Şuradan sonuçlar silinsin. Hemen şuradan bir kişi yapalım. Bir kişi kazanacak arkadaşlar. Hesabı zaten görmüştünüz. Hemen şöyle arkadaşlar bir kişi başlayalım. Evet arkadaşlar, karıştırıyor şu anda. Hazır. 2, 1. Arkadaşlar kazananlar Şakkakı arkadaşımızı tebrik ediyorum. Arkadaşlar Şakkakı'ya en kısa zamanda ulaşacağım. Hatta bir oyun bile atabilirim bu arkadaşımızla. Eğer ulaşırsam arkadaşlar size bildireceğim. Buna video bile çekebiliriz. Arkadaşlar böyle çekilişlerin gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar yorumlara bırakın bir daha çekiliş olsun mu olmasın mı. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.